Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere İmam Hatip liselerimizin dokuzuncu sınıflarında okutulan Arapça dersimizin uygulama sınavını yapacağız. Uygulama sınavımızın dinleme sınavının yüzde yirmi beşi, konuşma sınavımızın da yüzde yirmi beşi alınacak ve girmiş olduğunuz sınavların da yüzde ellisi alınarak üçü birlikte toplanıp e-okula girilecek. Ancak şunu unutmayın, dinleme ve konuşma sınavları sizin için bir avantajdır. Öğretmenlerinizin sorumlu tuttuğu yerlere muhakkak çalışın ve bu sınavlardan yüksek notlar alın. Şimdi sizlere örnek bir sınav çalışması yapacağız. Birinci sorumuzu şu şekilde sorduk. iki numaralı sesi dinleyiniz. Duyduğunuz harfleri harekeli olarak Arapçalarını aşağıya yazınız. Şimdi burada size ben dört tane ses dinleteceğim. Bu seslerimizin nasıl yazıldıklarını harekelerini koyarak altlarına yazacaksınız ve her biri on puandan dört harften kırk puan alacaksınız. Şayet sınıfınızda E B A açılmıyorsa, akıllı tahta yoksa öğretmenler sizlere kitaplardan da bunu okuyarak sorularınızı cevaplandırabilir. Hazırsak iki numaralı sesimizi açıyorum. Dinleyelim. Duyduğumuz sesleri altlarına yazalım.
ثلاثة. استمع إلى قراءة الحروف العربية بالفتحة والضمة والكسرة.
Burada duyduğunuz harfleri fethalı, dammeli ve kesralı olarak yazın diyor. Şimdi dört tane harfimiz geliyor.
أ U İ
Birinci sesi duyduk. Yazalım. Elif dedi. E, Ü, İ. Tamam, birinci sesimiz bu. İkinci sesimiz,
B Bu B
evet, ikinci sesimiz de şu şekilde. B, Bü, B. Tamam. Üçüncü sesimizi dinleyelim.
T Tu Ti
T, Tü, T. Son sesimiz
Th Thu Thi.
peltek harfimizi söyledi. Yani F, üç noktalı olan Sü ve T. Evet, bu dört harfimizi bu şekilde E, Ü, I, B, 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 T, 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 S, S, S diye yazarsanız buradan kırk puan cepte. Devam edelim ikinci sorumuzla. İkinci sorumuzda da dokuz numaralı sesi dinleyeceğiz. Duyduğumuz kelimenin Arapçalarını resimlerin altına yazacağız. Unutmayın bak, Arapçalarını yazacaksınız.
Hemen açıyorum ben size dokuz numaralı sesimizi dinleyin.
الدرس الثاني: أقرأ وأكتب. واحد. استمع إلى الكلمات الآتية وأعدها ثم تأمل معانيها.
Şimdi kelimelerimizin okunuşu başlıyor. İyi dinleyin.
طالب.
Evet, ilk kelimemiz neymiş? Talibun. Erkek öğrenci olduğu için buraya yazıyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli husus birleştirme kuralları. Arapçada elif, dal, zel, ra, z ve vav harfleri kendisinden sonrakiyle birleşmez. O yüzden burada bakın talibun yazdık. Şuraya bir daha yazalım. Bakın t yapıyorsunuz. Yanına elifi uzatıyorsunuz. Lamı yapıyorsunuz. B ile birleştiriyorsunuz. Ardından harekeye koyuyoruz. Ta, li, bün. İkinci sesimiz neymiş?
طالبة.
Evet, bu da öğrenci demek ancak bu kız öğrenci. Bakın burada t yaptık. Elifle birleştirdik. Lamı yapıyoruz. B'ye tek diş yapıyoruz. Ardından kapalı T yapıyoruz şu şekilde. Ta, li, B, tün. Erkek öğrenci, kız öğrenci. Sadece bu iki kelimemiz mi? Devam ediyoruz. Dört kelimemiz var burada yazacağımız. Ancak ikisini sizlere sorduk. Muallimin muallimetini sormadık. Öğretmenleriniz diğer kelimelerden de sorabilir. Bunlar bir örnekti. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Üçüncü sorumuzda da on yedi numaralı sesi dinleyiniz ve duyduğunuz cümlelerin Türkçelerini yazınız. Evet, burada da acaba duyduğumuz cümleleri Türkçe'ye çevirebiliyor muyuz? Hemen dinleyelim on yedi numaralı sesimizi, bakalım bizden ne istiyor.
اثنان. استمع إلى الحوارات الآتية ثم تأمل معانيها.
Evet, şimdi parçamızı dinle, ondan anlamı tahmin et bölümünü söyledi. Şimdi ilk cümlemiz geliyor.
مرحبا، اسمي أحمد، وأنت ما اسمك؟
Evet, burada sevgili arkadaşlar birinci cümlemizde merhaban şekilde yazacağız. Merhaban dedi. Merhaba demektir Türkçe'de. Ardından ismi Ahmet dedi. Adım Ahmet dedi. Hemen onu yazacağız. Devamında ne dedi? Hatırlayın. Ve enti mesmuki. Senin adın nedir? Kız için senin adın nedir dedi. Bu şekilde yazıp soru işaretini koyduk. Kızımız da is ne diyecek bakalım devamında.
اسمي نادية.
Evet, o da adım Nadiye dedi. Devamına da onu yazıyorsunuz. İsmi Nadiye. Adım Nadiye. Muhakkak bunları öğretmenleriniz size anlatmıştır, yazmışsınızdır, not etmişsinizdir. Ayrıca kanalımızda dokuzuncu sınıf Arapça ders kitabımızın konu anlatımlarını da izleyebilirsiniz. Burada size üç tane soru sorduk. üç sorumuzun toplam puanı yüz. Hepsini doğru yaparsanız yüz alacaksınız ve buradan yirmi beş puan kazanacaksınız. Şimdi geçiyoruz konuşma sınavımıza. Konuşma sınavımızda sizlere alternatifler sunuyoruz. otuz sekiz ve otuz dokuzuncu sayfamızda yer alan diyaloglardan birini bir arkadaşınızla karşılıklı konuşacaksınız ve anlamlarını söyleyeceksiniz. Arapça telaffuz, telaffuz yaparsanız elli puan düzgün şekilde, anlamlarını söylerseniz de elli puan kazanacaksınız. Şimdi bunların da ben örneklerini sizin için buraya aldım, yayınladım. Bakın buradan nasıl konuşacaksınız. İlk arkadaş çıktı. Birinci arkadaşımız Esselamu Aleyküm. İkincisi ve Aleyküm Selam diyecek. Yani şu kısmı bir, şu kısmı ikinci arkadaş okuyacak. Allah'ın selamı üzerine olsun, senin üzerine olsun. Merhaban, merhaba, ehlen ve sehlen, hoş geldin. Sabahul hayır, hayırlı sabahlar. Keyfel hal, nasılsın? Mesaul hayır, hayırlı akşamlar. Mesmuke, adın nedir? Şükran, teşekkürler, minfazlık, lütfen şeklinde burayı bir arkadaş, buraya da bir arkadaş okursa bu şekilde doğru okursunuz ve anlamda söylerseniz puan alırsınız. Diyelim siz arkadaşınızla anlaştınız, orayı değil de burayı okumak istiyorsunuz. Okuyalım. Merhaban, merhaba, ismi Ahmet, adım Ahmet. Ve ente mesmuke, ya senin adın nedir? İsmi Nadiye, adım Nadiye. Mineyne enti ya Nadiye, nerelisin ey Nadiye? Enemin Suriye, ben Suriyeliyim. Merhaban, merhaba, ismi Zeynep, adım Zeynep. Ve ente mesmuke, senin adın nedir? İsmi Raşid. Mineyne ente ya Raşid, nerelisin ey Raşid? Enemin Türkiye. Bakın burada iki tane ayrı ayrı diyalogumuz var. Bu kısmı bir, bu kısmı ikinci arkadaşımız, bu kısmı bir. Burada ikinci arkadaşımız okursa öğretmeniniz doğru kabul eder. Başka bir diyalog var Nermin'le Hasan arasında. Merhaba merhaba, ene Nermin, ben Nermin. Ve ente, ya sen? Ene Hasan, ben Hasan. Teşerrafna, memnun oldum. Fursatun saidetün, ben de memnun oldum. Burada başka bir alternatif. Ya da biz Arapçayı biraz ilerlettik, burayı okumak istiyoruz da diyebilirsiniz. Tercih sizin, cüzi iradenizi kullanabilirsiniz. Merhaba merhaba, bu kısmı birinci arkadaş, bu kısmı da ikinci arkadaş okusun. Ehlen ve sehlen, hoş geldin. Keyfe halük, nasılsın? Elhamdülillah, şükran. Allah'a hamdolsun, teşekkürler. Ve ente, sen nasılsın? Bi hayır elhamdülillah, iyiyim, Allah'a hamdolsun. Mineyne ente, nerelisin? Enemin İzmir. Ben İzmirliyim. Ve ente, ya sen? Enemin Urfa. Ben Urfalıyım. Teşerrafna, memnun oldum. Fursatun saidetun, ben de memnun oldum. İlelliga, görüşürüz. Ma'selame, güle güle, fi emanillah diye diyalogumuzu okuyabilirsiniz.
Ya da başka bir arkadaşımız burayı okumak istiyor. Birincisi burayı, ikincisi bu kısımdaki cevapları verecek. Mesaul hayır, hayırlı akşamlar. Mesaun nur, nurlu akşamlar. Keyfe haluk, nasılsın? Bir hayır şükran, iyiyim, teşekkürler. Ve ente, ve enti kız olduğu için. Ya sen? Bir hayır elhamdülillah, iyiyim Allah'a hamdolsun. Mineyne enti, nerelisin? Enemin Adana, Adanalıyım. Ve enti ya sen? Enemin Bursa, ben Bursalıyım. Teşerrafna, memnun oldum. Fursatun saidetun, ben de memnun oldum. Gördüğünüz gibi Arapça çok kolay ve çok zevkli. Eminim sınıfta da etkinlikler yaparak, oyunlar yaparak Arapçayı sevdiniz. Dediniz ki yok ben oraya da okumak istiyorum. Aşağıdakini okuyacağım. Olabilir. Tercih sizin. Mineyne ente, nerelisin? Enemin Ankara, Ankaralıyım. Mineyne enti, sen nerelisin? Bu da kızlar için. Enemin Kayseri, ben Kayserliyim. Mineyne hüve, o nereli? Hüvemin Konya, o Konyalı. Mineyne hiye, kızlar için o nereli? Hiyemin Erzurum, o Erzurumlu. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızda tüm derslerimizin konu anlatımlarını, ünite değerlendirme sorularının cevaplarını, yazılı sınav sorularının cevaplarını bulabilirsiniz. Hepinize tüm sınavlarınızda başarılar diliyoruz.